Herkese merhabalar. YouTube Türkan Suna Story kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Defne yaprağı artık sadece yemeklerde kullanılmıyor. Antik Roma ve Yunanistan'da da defne yaprağı tıbbi amaçlarla kullanılıyordu. Şimdi ise yemeklerde kullanılmasının yanı sıra yakarak da kullanılıyor. İşte evinizde defne yaprağı yaktığınızda ortaya çıkan sıra dışı kokular ve etkileri neler? Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Kuru olan defne yaprakları aktarlardan temin edebilirsiniz. Fiyatı da oldukça ekonomik ya da ağaçlardan taze taze toplayıp kendiniz kurutabilirsiniz. Bir tabağın içerisine şöyle defne yapraklarını gördüğünüz şekilde yaktığınızda hızlıca yanıyor zaten ve ortaya hoş bir koku bırakıyor. O dumanıyla birlikte bir nevi tütsü gibi oluyor ve bu ritüel ne gibi iş, e, faydaları sağlayacak? Bu sağlığımız için çeşitli faydalar sağlayacak. Örneğin uykusuzluğa iyi gelecek, gerginliğe iyi gelecek, baş ağrıları, migren ağrıları gibi sorunlarda oldukça etkili olacak, nefes problemlerine oldukça iyi geliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde on dakika boyunca ayda bir kere ya da iki kere yakabilirsiniz ve en önemlisi evinizdeki negatif enerjiyi uzaklaştırırken baş ağrısı, nazar, göz değmesi diye de adlandırılan bu olumsuz etkileri de üzerinizden atmış olacaksınız. Gerçekten faydasını görmek istiyorsanız bu şekilde evinizde bunu yakın ve hem nefes almada kolaylık çekeceksiniz hem de evinizin ve kendinizin ferahladığını ve e, evinizin içerisinde huzur olduğunu da göreceğiniz harika bir ritüel oluyor. Dediğim gibi ayda bir kere iki kere bunu bu şekilde e, değerlendirebilirsiniz. E, baş ağrısına doğal çözüm olarak biliniyor. Çünkü defne yaprağı yandığı zaman e, sineol, pinen ve elemicin salgılıyor. Bu maddeler de baş ağrısına ve yorgunluğa, günün yorgunluğunu da üzerimizden atmak için oldukça etkili oluyor. Akciğerleri de temizliyor aynı zamanda, nefes yollarını da temizlemeye yardımcı oluyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Sizler de evinizde uygulayın. Parayı ve bolluğu, bereketi evinize çekin diyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize hoşça